Er-Rab esması insanı terbiye edip eğitmek demektir. Kelime köküne baktığımızda terbiye etmek, eğitmek manasına gelir. İnsanı en basit halden en yüksek manevi hale aşama aşama, kademe kademe, yavaş yavaş getirmek demektir. Araf suresi 61. ayetinde Hz. Nuh, "Ey kavmim, ben yanlışa düşenlerden değilim, ben alemlerin Rabbinden bir Resulüm" dedi. Bunu ifade ederken Rab esmasını kullandı. Toplumuna Rab esmasıyla siz de gelin yanlışlarınızı ilahi terbiyeyle düzeltin. Hatalarınızı ilahi terbiyeyle düzeltin. Ama Araf suresi 64. ayetinde Allah ayetlerimizi yalanlayanları boğduk dedi. O toplum ilahi terbiyeyi reddetti. Allah'ın Rab esmasıyla terbiye etmeyi kabul etmedi. Bu terbiyeyi yalanladı. Bizler de ayetleri bugüne getirdiğimizde ilahi terbiyeyi eğer kabullenmezsek toplumsal olarak, bireysel olarak, manevi olarak hüsran içerisinde oluruz. Manevi olarak helak içerisinde oluruz.